Küçük Armut'ta oturan yozlaşmaya karşı, gençlerin uyuşturucuya karşı çeteler tarafından vurularak, altı kurşunla vurularak öldürülen e, çok yakın, benim de çok sevdiğim bir kardeşimdi. O yüzden bu şiiri yazan öncelikle şair Cemile Savaş'a ve şiirde de benim ismimi geçirdiği için tekrardan kendisine çok teşekkür ediyorum. Ve müsaade ederseniz eğer şiiri okumak istiyorum. Olmadı çocuk. Bu doğum gününde Hasan Ferit yaşıyor diye avaz avaz bağırdık. Böyle erken gitmek, böyle genç ölmek olmadı. Olmadı çocuk. Toprağın bağrında genç uyumak. Sana yakıştı mı çocuk? Bu gidişin, bu gidişin hiç olmadı çocuk. İyi ki doğdun Hasan Ferit dedik. Yanımızda, yanımızda olmanı ne çok istedik. Meleklerden sevgimizi gönderdik. Melekler avuçlarına hasretimizi de iliştirdi mi? Alnından öptük hepimiz. Bu gidişin, bu gidişin olmadı çocuk. Toplandık biz hepimiz. Kalbi solda atanlar, barış diye ağlayanlar. Sarıldık hepimiz omuz omuza. Türküler söyledik sana dair. İşittin mi çocuk? Bu gidişin, bu gidişin hiç olmadı çocuk. Anan ağlıyor, bugün doğurmuştum Hasan Ferit'imi diyor. Deden ağlıyor, ben, ben varken yiğidim, ben varken yiğidim. Sana yakışmadı ölüm diyor. Aras ağlıyor, kardeşlerin ağlıyor, ben ağlıyorum. Biz ağlıyoruz. Bu gidişin olmadı çocuk. Genç ölmek sana hiç ama hiç yakışmadı çocuk.